Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalda linki var. İki kanalda da aynı paylaşımları yapıyoruz. İlk kanalda Heyecanlı Tahminler ve Kazan Maç TV. Heyecanlı Tahminler ilk kanal bildiğiniz gibi, Kazan Maç TV'yi yeni olarak ekledik. 1 milyon 200 binlik kanalımız da var. Onu da yakında ekleyip 3 kanal ile spor kanalı olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerine 4. gün Perşembe gününden başladık kazanmaya. Rekor olacağını zaten bu hafta sizlere iletmiştim. Zaten kazançlar da zaten görüyorsunuz. Şimdi Perşembe günü 382 bin lira ile başladık arkadaşlar. Cuma günü bildiğiniz gibi 41 bin lira kazanç yaptık. Olasılık kombinasyon sisteminde dün de 603 bin lira kazanç sağladı. Şimdi bazı kişiler var, dinlemiyorlar. Her seferinde söylüyorum. Öncelikle ekrandaki tahminleri görüyorsunuz. Birazdan sesli olarak tahminleri sizlere vereceğim. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük emek sağlıyoruz. Bu çok önemli, çok değerlidir. Bu nedenle de çok büyük uğraşlarla arkadaşlar paylaşımları yapıyoruz. Hesap sistemiyle. Şimdi bazı kişiler var, dinlemiyorlar. Her seferinde söylüyorum. Videonun tamamını dinleyin ki kazanç sistemleri anlayın. Her videoda da farklı şekilde anlatım var. Bu nedenle de önemli olan bilgiler de paylaşım yapıyorum, yani anlatım yapıyorum. Bu nedenle de her seferinde söylüyorum dinlemeniz gerektiğini. Kazanç sistemlerini uzun yıllar boyunca çalışmalarla yaptık. Kolay işler değil arkadaşlar. Bu nedenle de hemen bir seferde, iki seferde, üç seferde bunu anlamanızı beklemiyorum. Zaten anlamayan kişiler de çok oluyor. Kazanç sistemlerin her maçın kazanmasına gerek yok. Zaten belirli bir maç sayısı var. O maç sayısındaki kombinasyonlar kazandığı zaman kazanıyorsunuz. Yani kalkıp bir maça 50 bin, 100 bin atmak yerine kuponları tamamen olasılık kombinasyonu olarak bölüp kazanç sağlıyorsunuz. Bu arada çılgın oranı seviye 1'i de 2 günde yine aynı şekilde çok güzel kazanç sağladı. Onun dışında seviye 1 olan ilk yarı 1.5 üst ve ilk yarıdan oluşuyor bildiğiniz gibi. 2 günde çok güzel kazançlar sağladı. Çılgın orana da geçeceğine inanıyorum ben. Seviye 1 olasılık kombinasyonu. Çünkü her gün kazanç veriyor. Bu da çok önemli. İki tane sadece arkadaşlar kupon geliyor. 40 bin 50 bin kazanç veriyor. Oranlar yüksek olduğu için zaten bildiğiniz gibi 12, 13, 14 şeklinde kupon sayısı oluyor.
Şimdi bazı kişiler var. Diyor ki işte hocam olasılık kombinasyon sisteminden hepsini ikişer tane seçip bir tane farklı yapıyorum. İşte bu kadar kupon çıkıyor. Ben 15 çıkardım. Ben 20 çıkardım. İşte oynadım. 13 tanesi tuttu. 4 tanesi tutmadı. İşte o 4 tane niye tutmadı diye hesap soran var. Onun dışında dün paylaştık kuponları, 22 tane kupon tutmuş. Üçlü kombinasyon 22 tane de dörtlü kombinasyon tutmuş. Toplamda sadece üçlü kombinasyondan 603 bin lira. Dörtlü kombinasyonda da arkadaşlar 380 bin lira kazanç sağladı. Tabii ki 500 TL ve 1000 TL, biz 1000 TL'den bildiğiniz gibi 750 ve 1000 TL tavsiye ile oluşturuyoruz, tavsiye ediyoruz. Tabii ki 500 TL ile yapıldı bu. Yani ben anlamıyorum, kupon olarak gönderin, yani paylaşım yapın diyen var. Kupon olarak paylaşıyoruz. Bu sefer de işte yine birisi yazmış. Yani bu kişiler yeni yeni zaten türüyor, geliyor. Yani hiç bir şekilde bu arkadaşlar zaten hayatın hiçbir yerinde başarılı olamaz. Öyle dümdüz hayatını devam ederler. Çünkü hiçbir şekilde üye olmayı düşünmez. Gerçek tahminlerle kazanmayı düşünmez. Buradan ücretsiz devam etmeyi düşünür. Bu kafa zaten olduğu sürece hayatın hiçbir yerinde de hiçbir şekilde başarılı olamazsın. Emeğin karşılığı üye olup kazanmaktır. Zaten buradaki tahminlerle üyelerin tahminleri her seferinde söylüyorum. Bir değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bu arkadaş da yeni olan arkadaş da yine yorum atmış. Bu arada sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Onun dışında herhangi bir yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben maç yorumcusu değilim, maç tahmincisi değilim. Ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı da altyapı olarak matematiksel çalışmalar yürütüyorum. Bu nedenle de arkadaşlar eğer yorum atmak isterseniz sadece paylaşım için teşekkürler ve teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Yaklaşık 700'e yakın yorum gelmiş. Hiçbirini onaylamıyorum. Çünkü sadece teşekkürler yazın diyorum. Destan yazan var. İşte şu kadar tutturdum, bu kadar tutturdum, dün şöyle yaptım, böyle yaptım. Ya zaten her seferinde söylüyorum. Dün kazandık mı? Kazandık. 603 bin lira kazanç sağlamış. Bir arkadaşım biri 2500-2500 oynamış. Yani isterseniz 10.000 10.000 oynayın. Ben o yorumu onaylamam. Çünkü her seferinde söylüyorum. Sizin gördüğünüzü herkes görüyor. Kazansa da kaybetse de. Yani öyle ben bu kadar kazandım, şu kadar kaybettim, şu kadar yaptım, böyle yaptım. Gerek yok. Kazansak da kaybetsek de ben sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Doğru olan da budur arkadaşlar benim için. Başkası için nasıl doğrudur, ne doğrudur beni ilgilendirmez.
Şimdi yorumda şöyle bir şey yazmış. Demiş ki işte ben kuponları seçtim. İşte toplamda 25 tane kupon seçtim. 20 tanesini tutturdum. İşte 5 taneden bu kadar kaybettim, ben bu kadar kazandım, yine de sağ ol demiş. Yani çok affedersiniz bu ahmak insanlar. Yani böyle kişilerin zaten üye olmasını bile dahi istemiyorum. Çünkü hani onu yazacağına mesela şey de var. Şöyle kişiler de var. İşte şu maç alt mı üst mü hocam ne oldu vesaire diye soru soran var yorum olarak. Ben onlara cevap vermiyorum. Bazı kişilere cevap veriyorum. Ona da bakıyorum. Hiç beğenisi var mı? Abone olmuş mu? Adamın hiçbir şekilde yorumu yok. Beğeni atmamış. Hiçbir şekilde de kanala sadece giriyor. Maçları alıyor gidiyor. Bu arkadaş bir de utanmadan şey soruyor. Soru soruyor. Ben bu kişiye neden cevap vereyim? Böyle bir şey yok. Yani başka kanala git. Başka kanaldan istediğini sor. İstediğin gibi maçları da al. Saygıdır. Emeğin saygısı her zaman beğeni atmaktır. Abone olmaktır. Sadece burada söylüyorum ben, kazanç sistemlerini her zaman kazanmak için kazanç sistemlerini doğru anlayın. Ve her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Bunun önemini zaman geçtikçe bazı kişiler anlayıp ve üye oluyor. Üye olduktan sonra da zaten her seferinde söylüyorum. Her gün kazanmasına gerek yok ve bütün maçların <laughs> tutmasına gerek yok. Haftada 3-4 kere kazanç sistemlerinde kazanç sağladığı zaman zaten normal kazancının çok çok üzerinde kazanç sağlıyor. Oranlar yüksek olduğu için. Bu nedenle de her gün kazanayım, işte şöyle yapayım, böyle yapayım değil. Sadece size gönderilen tahminleri oynayıp devam ediyorsunuz. Hayatınız boyunca da çalışsanız her videoda söylüyorum, bu kadar yüksek büyük kazanç sağlayamazsınız. Bu net olarak gerçektir arkadaşlar. Bu gerçekliği hiçbir zaman pas geçme ihtimali yok. Siz devam edin yine 500 basın, 1000 basın, 3000 basın, 5000 basın. Bir maça, 3 maça, 5 maça anca böyle oynarsınız, kaybedersiniz, kaybedersiniz, kazanırsınız. Kazandığınızda yine geri verirsiniz. Hiçbir şekilde hayatınızın hiçbir yerinde hiçbir şey yapamazsınız. Bu şekilde devam edersiniz. O yüzden kazanç sistemleri her seferinde söylüyorum önemlidir. Sabit oynayıp aynı şekilde devam ediyorsunuz. Devam ettiğiniz sürece %100 olarak her seferinde söylüyorum. Zaten her şey gözünüzün önünde kanıtlı. %100 olarak kazanç sistemleri sistemi belli. Yani oynadığınız sürece kazanırsınız. Son bir haftada üye olan arkadaşlar çok sabırsızdı. İşte hocam ne zaman gelecek? 3 gündür gelmedi, 4 gündür gelmedi. Ya sabredin, gelecek. Sistemleri daha yeni başlamışız. 4 gün zaten, 4 günde 7 gün her seferinde söylüyorum.
Deneme tahminleri yenilerde. Eskiden beri zaten bu biliyorsunuz ki bu şekilde. Dördüncü gün ne dedim arkadaşlar? Kazanç başlayacak dedim. Dördüncü gün zaten siftah yaptık 382 bin lirayla. Ondan sonra 42 yaptık. Bugün de dün de 600 bini geçtik. Ve şunu söylüyorum. Bu haftada en az arkadaşlar 2 milyon ve üzeri kazanç sağlayacak. Kazançlar da aynı şekilde devam ediyor. Bu söylediğimde unutmayın. Her söylediğim nasıl gerçekleşirse bu da gerçekleşti. Çok affedersiniz, bazı ahmaklar var, onu da söylemek istiyorum. Diyor ki işte hocam sen işte 1000 bin oynuyorsun, 12 bin lira. İşte 3 tane 12 bin 36 bin lira kasayla oynuyorsun. Bu kadar kazanması normal diyor. İşte bu kişiler de aynı şekilde biraz evvel söylediğim gibi hayatın hiçbir yerinde bu insanlar başarılı olamaz. Hiçbir yerinde, ne aile olarak, ne iş olarak, ne de arkadaş ortamında, ne de saygı olarak hiçbir şekilde de saygınlık kazanamaz böyle insanlar. Çünkü aynı dümdüz mantık, aynı kafasında ne varsa onu uygulayıp onu düşünür. Hiç düşünmez yani ben işte 500 bin liram da olsa ben onu 1 milyon yapamam. 1 milyon da olsa onu 2 milyon yapamam. Yani bu gerçektir. Hiçbir şekilde bunu iki katı yapamazsınız. Ben bunu söylüyorum her seferinde. Hani ben bu kadar kasam olsun böyle yaparım. Yapamazsınız arkadaşlar. Yapabiliyorsanız o zaman yaparım diyenler varsa hala çok basit. 100 TL de aynıdır, 1 milyon da aynıdır. 100 TL'yi önce bir iki katı yapın. Bir yapın bakalım. Ona 100 TL çok basittir. Neden basittir? Tek bir tane maça basıp onu iki katına çıkartabilirsiniz. Böyle bir şey yapabilirsiniz ama bir ortalama onu 5 katına 5 tane maçı veya 3 tane maçı üst üste katlama yapsanız yapamazsınız. Şimdi 100 TL'yi bastığınızda ilk katı rahat bir şekilde oynarsınız ama 1 milyon iki katı olarak hiç kimse basıp riske giremez. Ya kazanacak ya kaybedecek. Aslında doğrusu da odur. Bastığında iki katı ya gelecektir ya gelmeyecektir. Onun dışında iki katı yapma ihtimali %100 olarak yok. Dünya çapında da zaten %98 kaybetme olasılığı, %2 kazanma olasılığı vardır bu işlerde. O yüzden de bu işlerin altyapısını yapan biri olarak bu kişilere de net olarak buradan cevap veriyorum. Böyle şeylere yapmayın. Böyle şeyler iyi değil ve her seferinde söylüyorum. Her zaman saygılı olun ve saygıyla devam ederseniz, herkese saygı gösterirseniz her zaman arkanızdan da size saygıyla konuşurlar ve saygıyla anılırsınız. Bu da nettir. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, ekranda 8 tane tahminimiz var. Bugün için olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak toplamda 8 tane tahmin. Nasıl oynuyorsunuz? Arkadaşlar 2 tane maçı seçiyorsunuz. Her ikiyi kullanarak bir tane farklı oluyor. Örneğin yukarıdan aşağı ikinci iki taneyi seçtiniz. Bir tane farklı olarak. Örneğin şöyle yapabilirsiniz. 1 2 3 yapabilirsiniz. 2 3 4 yapabilirsiniz. İşte 3 4 5 6 aşağıya doğru yapabilirsiniz. Bu birinci seri olarak ilk 6-7 kupon çıkmış oluyor. Ondan sonra aynı şekilde 2-2 yapıyorsunuz arkadaşlar. Her 2'yi kullanıyorsunuz. Örneğin 1-2'yi kullandınız. Aşağıdan bir tane maç seçtiniz. Örneğin 1-2'yi seçtiniz. 5. maçı seçtiniz. Birinci kombinasyonunuz oldu. Tekrar o 2'yi 1'i kaldırıp 2'yi 3'ü seçiyorsunuz. Tekrar aşağıdan bir tane veya iki tane tek bir tane seçiyorsunuz. Yani üçlü kombinasyon için. Bu şekilde her ikiyi kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında çapraz da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani her kullandığınız serinin tam tersini uyguluyorsunuz. Örneğin tek çift yöntem olarak da 2, 4, 6, 8 çift olarak 1, 3, 5, 7 de aynı şekilde 2, 2 tek bir tane farklı olacak şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tanesi aynı şekilde sabit, yani iki tanesi seçili kalmış oluyor. Dörtlüde de yaparsanız 3 sabit 1 farklı. Üçlüde de aynı arkadaşlar. Dörtlüde de aynı. Dörtlüde de bütün üçlüleri kullanıyorsunuz. Yani her 3 maçı sabit kullanıp diğerlerinden tek tek seçerek her kombinasyonda bir tanesi farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. Çok pardon. Şimdi arkadaşlar toplamda 8 tane tahminimiz var dedim. Yukarıdan aşağıya doğru biliyorsunuz ki maç yorumu yapmıyorum. Direkt tahminleri sizlere söylüyorum. İlk tahminimiz arkadaşlar 2.5 üst. İkinci tahminimiz MS1. Üçüncü tahminimiz MS1. Dördüncü tahminimiz 2.5 üst. Beşinci tahminimiz maç sonucu 1. Altıncı tahmin maç sonucu 0. Yedinci tahmin maç sonucu pardon 7. tahmin 2.5 üst. Son tahmin arkadaşlar maç sonucu 0. Toplamda 8 tane tahmin. Hepsi karışık. Zaten artık sizlere de söylemiştim. MS 2.5 üst ilk yarı vesaire. Tüm tercihleri kullanacağız. Daha güzel, daha fazla kazanç sağlayacağız. Dün güzel rekor, büyük rekor yaptık. Her seferinde söylediğim gibi daha bu başlangıç. Hayatınız her alanında sabit bir şekilde kazanç sistemlerine inanıyorsunuz. Zaten her şey kanıtlı gözünüzün önünde. Kazanç sağlamak için arkadaşlar kasanız yoksa bile biriktiriyorsunuz kasanızı. Hangi üyeliği istiyorsanız arkadaşlar o şekilde üye olduktan sonra sabit sizlere gönderilen tahminleri günlük oynuyorsunuz. Gece zaten gönderim yapılıyor, oynayıp kapatıyorsunuz. Başka da bahis yapmıyorsunuz. Onun dışında her seferinde söylüyorum, hiçbir şekilde siteye bile girmenizi istemiyoruz. Çünkü arkadaşlar her siteye girdiğinizde yanlış yönlendirme ve bir maça kapılırsınız. Bunda kesin gol olur diye oynayıp paranızı kaybedebilirsiniz. Bu nedenle de bir düzendir arkadaşlar. Önemli bir düzendir. Buna uyduğunuz sürece de her seferinde kazanırsınız. Arkadaşlar kampanyalar devam ediyor. Pazartesiye kadar, pazartesiye artık yeni bir sistem, yeni bir üyelik sistemi başlayacak. Bu nedenle de kampanyalardan yararlanın. Son güne girdik. Pazar bugün son gün, kampanya günü. Pazartesi itibariyle artık yeni üyelik sistemleri ve üyelikler de değişmiş oluyor.
Değerli arkadaşlar, kare tahmini haftalık 2 maç günlük aynı şekilde haftalık olarak 2500 TL'den kampanyalı devam ediyor. Yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Günlük 250-500 1000 TL'den oynayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar katlama üyeliğimiz var. 2 ile 4 tercih gönderiliyor. Her kazandığını ertesi güne basarak oynuyorsunuz. 500 TL'den başlıyorsunuz. Sonra 1000 TL, 2500 TL gibi devam ediyorsunuz. Yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Haftalık 7500 TL. 2 kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. 2 kupon, 2 farklı kupon oluyor. Bazen farklı tercihler oluyor. 2 farklı kuponda da işte günlük 500 TL'den 1000 TL'den aynı şekilde kazandıkça arkadaşlar arttırıyorsunuz günlük 2 kupon. Yüksek oranlı da oluyor, normal oranlı da oluyor. O yüzden iki tane kuponu günlük sabit oynuyorsunuz. Aynı şekilde haftalık 7500 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar dün sizlere rekor olarak paylaştığımız seviye 2'ye olası kombinasyon. O da kampanyalı olarak haftalık 10.000 TL'den devam ediyor. O da 12 kupon hazır kupon gönderiliyor size arkadaşlar. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında işinize gücünüze bakıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar onun dışında biliyorsunuz ki seviye 1 var olasılık kombinasyon. O da ilk yarı ve 1.5 üst, ilk yarı 1.5 üst tahmini var arkadaşlar. O da zaten yeni başladı biliyorsunuz ki. Onda da çok büyük ümidim var. Zaten son haftalarda da 2 milyon üzeri şu anda kazanç sağladı. O da haftalık 25.000 TL'den devam ediyor arkadaşlar. Son olarak çılgın oran. Çılgın oran da değişti. O da pazartesi itibariyle yeni sistemi açıklamış olacağım. Yeni üyelik sistemini. O da haftalık 25.000 TL çılgın oran arkadaşlar. 20 TL 100 TL arası oynuyorsunuz. Sabrediyorsunuz. Sabrettiğiniz sürece sistem belli zaten. Kazanç sağlamama ihtimali yok. O yüzden düzenli her gün oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Bildiğiniz gibi onda da 9 milyon 100 bin lira gibi çok büyük rekorumuz var. Onu da aşıp çok büyük rekorlara onda da ulaşacağız arkadaşlar. Her şey zaten sabit. Topluluk bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini de kontrol edebilirsiniz. Hani çok affedersiniz boş boş konuşan kişiler bazen oluyor. 900 üzeri video var. Sadece son videoya göre karar veren ahmaklar var. Her seferinde söylüyorum, böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Geçmiş başarıları görmezden gelmek diye bir şey yok. Son paylaşıma göre de hiçbir şekilde böyle bir şey söyleme hakkı da yok. O yüzden de arkadaşlar geçmiş videolardan da gerçekliğini her videonun kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında hiçbir şekilde rahatsız etmeyin. O an üye olacaksanız, kasanız hazırsa, ödemeniz hazırsa, hangi üyeliği istiyorsunuz ödemenizi o an yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz gönderiyor o günkü. Ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak gönderim yapılıyor arkadaşlar.
Onun dışında söylediğim gibi hiçbir şekilde onun dışında rahatsız etmeyin. 9 üzeri kazanç videomuz var. Soracağınız zaten bir şey yok. Her şey belli, sabit. Kazanç sistemleri de belli. Bu nedenle de net olarak her şey gözünüzün önünde. Şimdi arkadaşlar her seferinde söylüyorum. Dünyada iyilik de kötülük de bulaşıcıdır. Her seferinde söylediğim gibi kötü insan birine kötülüğünü bulaştırıyorsa, bulaştırmak istiyorsa bunu çabalar çabalar çabalar, eğer bulaştırabilirse karşı tarafa, işte o karşı taraf kötü olur. Kötü olan da iyi olur. Arkadaşlar işte meleğin şeytana, şeytanın meleğe döndüğü gibi düşünün. Ben her seferinde burada sizlere bunu söylüyorum. Her zaman siz kendinizi koruduğunuz sürece, her zaman sabırlı olduğunuz sürece, kimsenin seviyesine inmediğiniz sürece hiçbir şekilde o karşı taraf size ne saygısızlığıyla ne de onun dışında ne yapıyorsa hiçbir şekilde size karşılığında bulaştırmasına izin vermeyin. Bu nettir. İyi olduysanız her zaman iyi olun ve her seferinde söylüyorum, hiçbir şekilde dünyada beni hiçbir şekilde kötü yapabilecek dünyada hiç kimse yok. Çünkü ben kendimden eminim. Siz de aynı şekilde düşünün. Çünkü nettir. İstediği kadar da bana kötülük yapsa ben yine kötü olmam. Ben iyilik için aynı şekilde devam ederim. Bu da nettir arkadaşlar. Bu da net olarak karşı tarafın size hiçbir şekilde hiçbir şeyini bulaştıramadığı gibi. Nasıl videolardan izliyorsunuz, işte bildiğiniz gibi videoların genel olarak algısını alıyorsunuz. Aynı şeyler gerçekleşiyor. Mesela videodan bir şey kapıyorsunuz, karşı tarafa söylüyorsunuz. Bilseniz de bilmeseniz de inanıyorsunuz çünkü. Bu da bununla aynı şeydir arkadaşlar. Kötülük de aynı şekilde bulaşıcıdır ve iyilik de bulaşıcı olduğu için arkadaşlar iyilik yaptığınız sürece her zaman saygınlığınızı her zaman arkadaşlar artırırsınız ve her zaman sizden saygıyla bahsederler. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler dinlediğiniz için. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Son olarak her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar, sağlıcakla kalın.